Herkese merhaba. Bugün dondurucuya bıraktığım gelincik otları ile patatesli bir tencere yemeği hazırlayacağım. Gelincik otlarını yıkayıp üzerlerinde hiç su damlası kalmayana kadar kurutup pişireceğim şekilde doğrayıp hiçbir işlem yapmadan direkt dondurucuya koydum. Bunun üzerinin bir kısmını börek yaparken kullanmıştım. Kalanını da şimdi patatesli yemeğini yapacağım. Bir adet soğanı yemeklik doğrayalım. Soğanları tenceremize alalım. Zeytinyağı yarım çay bardağı vardır. Ocağımızı yakalım. Bir adet kapya biber, kırmızı veya yeşil fark etmez. Bir patates. Patatesi de küçük küçük doğrayalım. Bu arada soğanı bir karıştırayım. Bir adet havuç rendeleyelim. İki büyük diş sarımsak. Bir başta kullanabilirsiniz. Dişleri küçük ise. Ben dondurucudan çıkardığım için sarımsaklarım biraz sert. Kabuklu olarak dondurucuya koyuyorum. Bir yemek kaşığı domates salçası. Bir iki dakika salçayı da kavuralım. Ot hariç diğer malzemeleri ekleyelim. Biber, havuç, patatesli sarımsak.
Otumuzu eklemeden bir iki dakika kavuralım. Bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber. Otumuzu bırakalım. Karıştıralım. Sebzeleri de bir iki dakika kavuralım. Sıcak su ekleyelim. Üzerini geçecek kadar. Ben hafif sulu kalsın istiyorum yemeği. Patatesli suyu çekecektir. Biraz daha ekleyelim. Tenceremizin kapağını kapatıp on on beş dakikada pişecektir. on beş dakikadır pişen yemeğimi kontrol ediyorum. Patatesler yumuşamış. Yemeğimiz hazır. Ocağı kapatalım. Tencerenin kapağını kapatıp bir on on beş dakika dinlendirelim. Patatesli, gelincik otlu tencere yemeğimiz yemeğe hazır. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.